Çok ortada. Şimdi markalarda e, bunun için çalışıyorlar. E, bunun için çok ciddi bir çatışma var içlerinde. E, çünkü işte e, eski iş yapış tarzı kendisini ispat ettiği için kimse değişiklik istemiyor. Aman biz bunu yıllardır böyle yapıyorduk, neden değiştirelim diyorlar ama hayat öyle değil. Sizden başka pek çok insan iş yapış tarzını değiştirdi. Ve e, markalarda diyorlar ki artık bizim diyaloğa alış, açık olmamız lazım. Eskisi gibi tek yönlü bir komünikasyon değil ama nasıl biz bir interaction'a e, gireriz, nasıl bir diyaloğun içine e, girebiliriz, oralara e, kafalarını yormaya çalışıyorlar. Eleştirilmeye çok alışık olmamız lazım e, markalar olarak çünkü eleştirileceğiz. E, Eleştirmeme, eleştirmemenin tek yolu işinizi iyi yapmak ama ancak eleştirilerekten daha keskinleşirsiniz ve daha işinizi e, iyi yapabilirsiniz. İşte markalar bunlar için çok kafaları, e, kafayı yormaları gerekiyor. Bu değişim için de tabii stratejilerinin de değişmesi lazım. Ne yapmak lazım burada? Empati kurabilmemiz lazım. Bizim kullanıcımızla, tüketicimizle bir empati kurabilmemiz lazım. Diyaloğa çok açık olmamız lazım. Bunun için ekiplerinizi organize etmeniz lazım. Bizim her şirketimizde bunun için ayrı grup var. Bu diyaloğu sürekli kılabilecek ayrı grubumuz var. Ve her günün akşamında bizim bu gruplardan raporlarımız geliyor. Twitter'da bize ne demişler, Facebook'ta ne olmuş, oradan ne mesaj gelmiş, e-mail kaç tane gelmiş, call center'ımızı kaç kişi aramış. Unutmayın bunların hepsi bir diyalog aracı. Ee, hepsine hepsine bakıyoruz ve hepsine cevap veriyoruz. Bu bizim birinci sorumluluğumuz. Yani bizim birinci sorumluluğumuz satış yapmak, ciro yakalamak değil. Birinci sorumluluğumuz bizim tüketicimizi mutlu etmek. Çünkü gerisi zaten bence sonuç olarak bakıyorum. Eleştirmekten bahsettik. Ee, bu iş bu, bu işe çok alışık olmamız lazım. Eleştirileceğiz ee, ve biz de eleştirebilmeliyiz aynı zamanda. Doğru e, platformda doğru diyaloğu kurarak e, hareket etmemiz lazım. Eleştirildiğimiz zaman da bunu çok hoşgörüyle e, kabullenip ya kendimizi düzgün anlatmalı, anlatmaya çalışmalıyız ya da kendimizi e, düzeltmeliyiz eğer e, haklılarsa. Bir yandan da normal e, ilişkilerimize e, devam edip olabildiğince itibarlı bir şekilde ayaklarımızın e, üzerinde e, durabilmeliyiz e, markalar olarak. Tabii tüketici ne yapıyor bu arada? Bunun hiçbir tanesi izole olarak gelişmiyor. Hepsi birbirine paralel olarak gelişiyor. Tüketici markaları e, değiştiriyor. Markalar da onlara olabildiğince istedikleri şekilde cevap vermeye çalışıyorlar. Tüketici artık çok cesur. Çünkü eskisi gibi ben burasının işte genel müdürüne bir mektup yazsam da bana cevap gelir mi? Call center'ı arasam da e, bana acaba cevap verirler mi? Ya da ya ne vaktimi kaybedeyim şimdi, olduğu kadar olsun, yok öyle.
Bir e, tuşla sizi bütün dünyaya açıveriyor. Bir tuşla yazıyor Facebook'una, yazıyor bloguna, yazıyor nereye istiyorsa. Bir tuşa bastığı zaman bum, siz bütün dünyanın önündesiniz. Onun için çok cesur artık tüketici ve e, bilinçli aynı zamanda. Bu inform, e, bilgi çağı, e, hepimizin çok rahat bilgiye ulaştığı e, bu çağda e, biz e, her türlü bilgiyi alıp mukayeseyi yapıyoruz ve bu yaptığımız e, mukayeselerle eleştirilerimizi e, gönderiyoruz ve sabırsızca yapıyoruz bunu. Şimdi bizim call center'ımız oldu ya, e, cevap vermedi ya da oldu ya geç açtı telefonunu. Tüketicimizin bunu beklemeye tahammülü yok. Hemen arkasından giriyor, bize e-mail atıyor. Cevap mı gelmedi? Hemen arkasından bu sefer sizi bütün e, dünyaya açıyor. İşte Facebook'ta, Twitter'la ne, ne, nereden ulaşabiliyorsa sabırsız bir şekilde cevap istiyor. Bu demektir ki sürat. Çok hızlı bir şekilde e, cevap vermeniz lazım siz e, tüketicinize. Tabii e, burada sempatisi bir nakde dönüşüyor. E, sizin e, işinizin çıktılarıyla çok birebir e, orantılı e, bir şekilde e, gidiyor. Yine bilinçli toplum olmanın verdiği çok fazla markaya, ürüne açık olduğumuz e, dönemlerde hepimizin zevki de beğenisi de artık e, yüksek. E, aynı zamanda e, biz buna bakarken e, bu kadar e, detayın içinde gene siz gibi, ben gibi normal bir tüketiciyle e, temasta olduğumuzu unutmayalım. Fakat bu tüketicinin davranışları çok farklı. Bu tüketici bağırarak konuşuyor, hızlı hareket etmek istiyor ve e, sizi eleştiriyor. Bunları her zaman için e, bilmeniz, e, takip etmeniz lazım. Eğer bunları zaten ikisini bir arada bir araya getirebiliyorsunuz, çok e, sadık bir müşteri kitleniz var. E, ve oradan e, o, o müşteri kitlesi oradan çıkıp da başka tarafa gitmek için hiç uğraşmıyor. E, marka bir yerden sonra çünkü insanın e, seçim yapmada hayatını kolaylaştıran kavramlardan bir tanesi ve siz doğru hizmette sunuyorsanız o sadık kitlenizi oluşturmuş oluyorsunuz. Ardından size çok güzel karne veriyor e, bu e, tüketiciler. Diyorlar ki işte şeffaflıktan e, aldınız mı e, notunuzu, e, stratejiniz var mı, işte eleştiriliyor musunuz vesaire diyerekten e, tüketicinin kafasında e, gayet net bir şekilde e, oturuyorsunuz. E, Siz bir marka ve e, kurum olaraktan e, bu oyunu e, oynarken. Tabii oyunu oynarken birkaç tane çok hassas konu. E, entegre pazarlamaya dikkat etmek lazım. Artık tek kanal yok. Benden daha uzmanlar var aranızda. Ne diyorsunuz? Üç noktalı, dört noktalı iletişim diyorsunuz. Ben kimsenin uzmanlık alanına daha fazla girmiyorum ama bunun entegre olması, birden fazla noktada olması, farklı platformları harekete geçirmesi, tüketiciye kendinizi değişik alanlardan döndürüp göstermeniz çok çok önemli.
E, ve e, dijital dünyanın nimetlerinden belki de en kıymetlisinden bir tanesi olan e, ölçümleyebilme, hedefleyebilme ve araştırma kabiliyetlerini çok iyi kullanmak lazım. Günümüzde dijital bize o kadar fazla imkanlar veriyor ki hangi tüketici kitlesini ne sıklıkta, ne aralıkta, nasıl görmek istiyorsanız çok rahat bir şekilde görüp ulaşabiliyorsunuz. Bunu da hiç unutmamamız lazım. Diğer mecralarda yapamadığınızı dijital mecrada fazlasıyla fazlasıyla yapıyorsunuz. Ve hayatımıza yeni giren kavramlardan bir tanesi de işte artık geri besleme, feedback'ti. Bundan sonra ya da ha, günümüzde hali hazırda ileri besleme kavramı var. Bu ileri besleme kavramı da bize ne diyor? E, Tüketicinizin hareketlerinden, yaptıkları hareketlerden bundan bir sonraki adımını tahmin etmeye çalışıp onun beklentilerine göre hazırlık yapıp ve beklentilerini sunun diyor. Kendinizi de bu şekilde donanımlandırmanız lazım. Biz mesela sitelerimize giren e, tüketicilerimizin bundan önce yaptıkları alışverişler, bundan önce yaptıkları geziler, site içindeki geziler, baktıkları fiyatlar, mukayeseleri vesaireyi görerekten kişiye uygun bir sonraki sayfayı açabiliyoruz ve bir sonraki sayfada aa nereden çıktı bu karşıma dedirtebiliyoruz. Bu hayatın pek çok alanına e, girmekte artık. Bunu da planlarınızı yaparken mutlaka mutlaka e, değerlendirmeniz e, gerekiyor. Yeni jenerasyondan bahsediyoruz e, ve e, bu biz e, yeni jenerasyona diyoruz ki e, dijital e, jenerasyon e, bizim bizden olan fakat e, biraz daha bizden farklı düşünen, beklentileri e, farklı olan ve o farklı beklentileri kim veriyorsa e, onunla işbirliği yapmak isteyen bir jenerasyon. Biz Doğan e, Online olarak çok kafa yoruyoruz e, bu işe. E, önümüzdeki dönemde de çok büyük bir konferans organize ettik e, önümüzdeki yıl. E, burada da bu yeni jenerasyonun e, nasıl e, hareket ettiğini, nelere baktığını, nelere dikkat ettiğini e, bulmaya çalışacağız. Sizlere de e, tavsiyem yeni bir jenerasyonun halen halihazırda etrafımızda olduğunu ve farklı ihtiyaçları olduğunu, farklı şeylere baktığını hiç unutmayarak e, pazarlama ve ticari planlarını planlarınızı yapmanız. Teşekkür ediyorum.